Ten makyajımı tamamen temizledim. Sadece gözlerimde makyaj kaldı. Cildimi nemlendirdim. Şimdi öncelikle parlamaya meyilli olan özellikle burnumun üstü, alnım ve e, çeneme Rimmel London'ın Stay Matte e, Primer'ını uygulayacağım. Kesinlikle yanaklarımı uygulamıyorum. Zaten e, kuru karma cildim olduğu için oralarda kuruluk problemi var. E, oraları matlaştırmayı planlamıyorum. O nedenle ekstra parlayan burnumun üstüne. Şu bölgelerde biraz gözeneklerim var. O gözenekleri de görünür olmasınlar diye biraz da oralara uyguluyorum elimde kalan ürünü. Çok fazla şu bölgelere taşırmıyorum çünkü benim artık şu kısımlar, yani buradan itibaren e, aşırı gerilmeye ve kurumaya başlıyor. Oralar zaten mat olacağı için o kısma değil de alnımın orta kısmına bazımı uyguluyorum. İyice yedirdikten sonra ise yüzümün bir yarısına e, Revlon'un PhotoReady Airbrush Effect fondötenini uygulayacağım. Diğer yarısına da Colorstay fondötenini uygulayacağım. Yüzümün bu tarafına Revlon'un PhotoReady Airbrush Effect fondötenini uygulayacağım. Bu fondöten pompalı bir yapıda olduğu için uygulaması oldukça rahat. Bir pompa ürün alıyorum. Aldığım ürünü de yüzüme noktalar halinde yayıyorum. Özellikle kapatılmasını istediğim bölgeler varsa, mesela şu bölgede çok fazla sivilce lekelerim var, koyu lekelerim var. Onların üzerine daha fazla noktacık bırakıyorum. Yarım pompa daha aldım üründen. Onu da alnımın yarısına uyguluyorum. Yine noktalar halinde. Bu fondöten e, benim tamamen cilt rengimle aynı renk. E, bu renk de sıfır sıfır beş Natural beş rengi. Sarı alt tonlu bir e, rengi var. Yüzümün yarısına tamamen noktacıklar bıraktıktan sonra fondöteni bence en iyi uygulama yardımcısı olan e, makyaj süngeriyle uygulayarak, tampon tampon hareketlerle uygulayarak tamamen cildime yedireceğim. E, bu fondöten parlak bitirişli, aydınlık görüntü veren bir fondöten ama bu fondöten e, parlak bitiriş dediğimiz zaman aklınıza içinde simler olduğu gelmesin. İçinde mikro parıltılar var ama bunlar kesinlikle simli simli görüntü veren bir e, parıltı değil. Tam aksine dinlenmiş, e, canlı, çok sağlıklı görüntü veren bir e, ışıltılar diyebilirim. Kesinlikle e, sizi rahatsız eden, disko topuna çeviren e, ışıltılar değil. O yüzden e, yanlış anlaşılmasın.
Bence fondötenin orta kapatıcılığı var. Benim özellikle şu bölgede çok fazla e, koyu lekelerim var, sivilce lekelerim var. Onların üzerinden bir kere daha geçiyorum. Ve bana yeterli kapatıcılığı sağlıyor. Tampon hareketlerle ürün uygulamaya devam ediyorum. Yarıya kadar uyguluyorum. Yüzümün diğer yarısına da Colorstay fondöten uygulayacağım. Eğer fondötende e, hafif yapı arayışındaysanız bence Photoready fondöten bu arayışınızı karşılayacak yapıda bir ürün. Çok hafif yapısı var. Sanki yüzünüze nemlendirici sürüyormuşsunuz gibi yüze kesinlikle ağırlık yapmıyor. Gördüğünüz üzere hemen ciltle bütünleşiyor. Doğru rengi de seçerseniz eğer çok doğal duruşu var. Süngerle uygulamamın sebebi de yüzüme, e, yüzüme fondöten tamamen oturuyor ve kesinlikle maske görüntüsü yaratmıyor böylelikle. Revlon'un Photoready Airbrush Effect fondöteni bence kuru, kuru karma, e, normal ciltler için çok uygun bir fondöten. Çünkü kendisi de e, cilde nem veriyor. Eğer yağlı ciltlerde kullanmak isterse tabii ki kullanabilir ama gün içinde parlamaların yaşanmaması için mutlaka pudrayla sabitlemeleri gerekiyor. Hatta ben de T bölgeme sabitleme işlemi yapacağım. Şimdi biraz daha tampon hareketlerle uyguluyorum. Çok hafif göz altıma da süngerin ucunda kalan ürünü uyguluyorum. Tenimi tamamen örttü. E, bence fırçayla uygulamak çok akıllıca olamayabilir. Çünkü çok ince yapılı bir fondöten olduğu için e, fırça izi, buralarınızda fırça izi olabilir. O yüzden en güzel uygulama makyaj süngeriyle yapılıyor. Şimdi bu kısma fondöten uygulamamı bitirdim. Sanki cildime nemlendirici sürmüşüm gibi oldu. Çok hafif bir yapısı var. Şöyle görüldüğü üzere bütün lekelerimi de kapattı. Cilt tonumda da eşitlik yarattı. Zaten burayla burası arasındaki fark da eminim fark ediliyordur. Duruşu bu şekilde. Şimdi yüzümün diğer tarafına, fondötensiz tarafına da Revlon'un Colorstay fondötenini uygulayacağım. Bu fondöten e, pompalı yapıda değil. O yüzden biraz fondötenden alırken e, <laughs> sorun yaşayabilirsiniz. Biraz fazla alınabiliyor. Bu fondöten de bence daha fazla kapatıcılık bekleyenler için e, iyi bir fondöten. Yine sarı alt tonlu bir renk uyguluyorum yüzüme. Rengini de hemen e, söyleyeceğim. Videonun altındaki kutucuğa da hangi renkleri kullandığımı yazacağım zaten. Yine nokta nokta fondötenden yüzüme yayıyorum.
Bu daha likit yapıda bir fondöten. Diğeri kremsi yapıdaydı. Daha likit yapıda, daha fazla kapatıcılığı olan ve bu fondötende sevdiğim özellikse iki farklı e, çeşidi var bu fondötenin. Hem normal kuru ciltler için uygun olan bir versiyon var, hem de e, yağlı karma ciltler için uygun olan bir versiyon var. O yüzden rahatlıkla e, fondöteninizi seçebiliyorsunuz. Ve şimdi yine sünger yardımıyla yüzümün diğer yarısına uygulamayı, uygulamaya başlıyorum. Ve yine sünger yardımıyla yüzümün diğer yarısını uyguluyorum. Bu fondöteni fırçayla da uygulayabilirsiniz ama biraz böyle e, kabuki tarzda Sigma'nın F seksen e, tipindeki fırçalarla uygularsanız daha verimli sonuç elde edebilirsiniz ve parmaklarınızla sünger yardımıyla da uygulayabilirsiniz. Bence yine en güzel uygulama parmaklarla ve süngerle oluyor. Yine tampon tampon hareketlerle fondöteni yüzüme yediriyorum. Diğerinden farkı mat bitirişli olması. E, ortadan yoğuna doğru kapatıcılığı var. Eğer çok derin izleriniz yoksa e, bütün yüzünüzdeki kusurları kapatıyor. Çok derin izler haricindeki bütün kusurları kapatıyor. Mat bitişli ve bence yine parmaklarla ve süngerle uygulamak e, başarılı sonuç elde etmenizi sağlıyor. Bu fondötenin güzelliği uzun süre cildinizde kalıyor. E, kalıcı bir fondöten. Mesela ben, mesela e, ben sabah altıda fondöteni uygulayıp e, akşam on bir civarında silmişliğim oldu. Kesinlikle hiçbir şekilde oksitlenme, bozulma, çizgilere donma gibi e, bir olumsuz durumla karşılaşmadım. Daha pahalı diye nitelendirdiğimiz e, markaların çoğu fondöteniyle yarışır durumda. Hatta çoğundan daha da iyi durumda bir fondöten. Özellikle Watsons'ın indirim döneminde mutlaka alınması gerekenler arasında bence. Gördüğünüz gibi özellikle şu bölgede çok yoğun kızarıklıklarım ve sivilce lekelerim var. Onları tamamen kapattı. Ciltle de hemen bütünleşiyor. Yüzümün bu tarafında daha parlak, daha aydınlık bir bitiş, e, elde ettim. Bu tarafındaysa daha mat bir görüntü elde ettim. Yüzümün her iki tarafına fondöten uygulamalarını tamamladım. Yüzümün bu tarafında Colorstay fondötenin, e, karma ve yağlı ciltler için olan versiyonu var. Yüzümün bu tarafındaysa Photoready Airbrush Effect fondötenin uygulanmış halini görüyorsunuz. Burada daha aydınlık bir görüntü, daha parlak bir bitiş var. Buradaysa daha mat bir bitiş var. Ama sonuç olarak her iki fondötenin de kapatıcılığı bence çok başarılı. Eğer ki yüzünüzde derin kapatılması gereken lekeleriniz, izleriniz yoksa her ikisini de tercih edebilirsiniz. Veya cildinize uygun olan hangisi ise onu tercih edebilirsiniz. Fotoğraf çekimlerinde özellikle içinde mikro ışıltılar olan Photoready Airbrush Effect bence daha uygun.
Yaz aylarında da kullanabiliyorsunuz Photoready Airbrush Effect fondöteni. Nemlendirici sürmüşsünüz gibi bir his veriyor. Ben bu e, sözü her iki fondöten için de söyleyebilirim. Çünkü ikisi de ağırlık yapmıyor. Yoğun kapatıcılık arıyorsanız eğer, çok derin izleriniz yoksa ama ortadan biraz daha fazla kapatıcılık alıyor, e, çok derin lekeleriniz yoksa ortadan biraz daha fazla kapatıcılık arıyorsanız Colorstay fondöten size göre olabilir. E, ama hafif yapılı, ince yapılı, hafif örtücülüğü olan bir fondöten arıyorsanız da Photoready Airbrush Effect size uygun olabilir. Şimdi yüzüme fondöten uygulamasını tamamen yaptım. Makyajımı tamamlayacağım. Ben şimdi Maybelline'in Fit Me kapatıcısını kullanacağım. Bu, bu kapatıcıyı o kadar çok kullandım ki artık neredeyse <laughs> adı görünmeyen bir hale gelmiş. Ee, ülkemizde bir an önce satışa çıkmasını istediğim ürünlerden bir tanesi. Gerçekten çok seviyorum. Kesinlikle gözaltı çizgilerine dolmuyor. Benim artık gözaltlarım e, çizgilenmeye başladı. O yüzden kapatıcı seçerken ben buna çok dikkat ediyorum. E, ben kapatıcımı da yine makyaj süngeriyle uyguluyorum. Ters üçgen şeklinde e, kapatıcımı uyguluyorum. Çünkü ışık oyunları yapmak gerekiyor yüzde de biraz. E, ve süngerimle yine tampon tampon hareketlerle kapatıcımı yaymaya başlıyorum. Kapatıcımı da uyguladıktan sonra Rimmel London'ın Stay Matte pudrasıyla, transparan olanıyla T bölgemi sabitliyorum. Parlamaya meyilli olan T bölgemi. Pudramı da uyguladıktan sonra Max Factor'ın Cream Puff e, allıklarından yirmi beş numarayı yanaklarıma uyguluyorum.
And then she say, it's alright. I got home late last night, but I'm
Allığımı uyguladıktan sonra makyajımı beş yüz yirmi numaralı Rebel Led Oh My Gloss'la tamamlıyorum. Parlak bir kırmızı bu. Dudak kalemi kullanmadan dudaklarıma hafif bir uygulama yapıyorum.
Aynaya baktığımda yüzümün bu tarafını daha çok beğendim. Daha canlı, daha ışıltılı, daha aydınlık ve dinlenmiş bir görüntü var. Bu tarafta daha güzel ama mat bitiş sevenler ve yoğun kapatıcılık sevenler için de e, Revlon'un Colorstay fondötenini tercih edebilirsiniz. Revlon'un PhotoReady Airbrush Effect ve Revlon'un Colorstay fondötenlerinin analizini yaptık birlikte. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.